İstanbul için gerekli olan dosdoğru çözümün ne olduğunu ifade etmek için bunları söylüyorum. Şimdi şurası ne? Değerli finans merkezi.
Anadolu yakasındaki finans merkezi.
Bu finans merkezi dediğimiz nedir? Ankara'da var olan devlet bankalarının tamamının İstanbul'a getirilmesidir. Vakıfbank'ın, Ziraat Bankası'nın, B D T K'nın, E P K'nın, S P K'nın merkezi buraya geldi. Ve ultra lüks rezidanslar, binalar, gökdelenler dikildi oraya. Ya İstanbul'da, Türkiye'de insanlar açlık, yoksulluk ve hayat pahalılığıyla kıvır kıvır kıvranırken biz niye, hangi zaruretle şunu, bu şu betonu, şu ultra lüks binaları buraya dikiyoruz? Yani bu kafa, biraz sonra söyleyeceğim dosdoğru İstanbul için kentsel dönüşüm ve İstanbul'da başka bir hayatı mümkün kılacak anlayışı ortaya koyamaz. Biri de şudur.
Fikirtepe'deki kentsel dönüşüm diyorsunuz.
Bunu her bir araç kullanan insanlarımız görüyor. Bak burası Fikirtepe. Ya yazıktır, günahtır ya.